Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ekrem Yılmaz KALAFATOĞLU. Bugün sizlerle Eskişehir'i geziyoruz. Şimdi yüksek hızlı trenden gardan indik. Eskişehir'in tam merkezine geldik. Eskişehir gezimiz başlasın. İyi seyirler. Evet, Eskişehir'e yüksek hızlı trenle geldik. Arkamızda geldiğimiz yolda gar bulunuyor. Buraya beş dakikalık yürüme mesafesi. Merkeze geldik. Şöyle arkamda göstereyim. Espark bulunuyor. Eskişehir'in güzel bir A V M'si. Burası da bildiğim kadarıyla yeni yapılmış düzenlemesi falan. Arkamızda da Doktorlar Caddesi var. Şimdi Doktorlar Caddesi'ni gezeceğiz. Gelin hep birlikte bir Doktorlar Caddesi'ne bakalım. Evet, şimdi Doktorlar Caddesi'nde geziyoruz. Hande, bir şey soracağım. Buranın adı niye Doktorlar Caddesi?
Yani eskiden hep doktor klinikleri varmış caddede. Öyle duydum. O yüzden Doktorlar Caddesi olarak anılıyormuş. Ama şimdi işte mağazalar, dükkanlar, yemek yeme yerleri, kafeler, butikler. Canlı bir cadde.
Evet, gerçekten çok canlı bir cadde. Böyle araç trafiğine de kapalı. Tramvay geçiyor böyle yanımızdan sürekli. Gayet böyle işlek ve güzel.
Tertemiz.
Gerçekten çok tertemiz bir cadde. Biz çok beğendik. Biraz daha buralarda gezelim. Bakalım buralarda daha neler var. Evet, Doktorlar Caddesi'nin hemen bir alt sokağında bulunduğumuz bölge Barlar Sokağı. Akşam fırsatımız olursa tekrar buraya geleceğiz ama gelemezsek diye en azından bir gösterelim diye buraya geldik. Böyle arkamız Barlar Sokağı. Bir de şu sokak Barlar Sokağı. Böyle akşamları buralar çok tıklım tıklım oluyor. Gerçekten çok kalabalık, çok güzel bir ortam oluyor. Akşam inşallah fırsatımız olursa buraya geliriz. Şimdi gezimize devam ediyoruz.
Evet, gördüğünüz üzere arkamızda Porsuk Çayı bulunuyor. Eskişehir'in en önemli simgelerinden bir tanesi. Etrafında böyle kafeler bulunuyor. Çok güzel bir ortam. Böyle kenarlarda çimler bulunuyor. Çimlerde akşamları gençler böyle çekirdeklerini alıyorlar, içeceklerini alıyorlar. Çok güzel bir ortam oluşuyor. Şöyle arkada da göstereyim. Çekirdek çitleyen eşek heykeli var. Yani siz orada heykel ne demek istediğini anlamışsınızdır. Burada eğer siz de gelirseniz çekirdeğinizi, kolanızı getirip çitleyecekseniz çimlerin üzerine atmayın. Onun haricinde bu Porsuk Çayı'nda gondollarla veya küçük teknelerle gezi yapabiliyorsunuz. Şimdi gezimize devam ediyoruz. Evet, Porsuk Çayı'nın orta kısmında şöyle arkada gördüğünüz gibi gondol bulunuyor. Gondol başı yetmiş beş lira, en fazla dört kişi binebiliyor. Yani bir kişi de binseniz, dört kişi de binseniz yetmiş beş liraya gezebiliyorsunuz. Yaklaşık yarım saat falan sürüyormuş. Bilginiz olsun. Şimdi tekne turunun olduğu tarafa gidiyoruz. Bir de oraya gelin bakalım. Evet, şu anda iki Eylül Bulvarı'ndayız. Görselleri elimden gelince sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Bu cadde de gayet işlek bir cadde. Şimdi ara öğün olarak tabii ki de olmazsa olmaz Eskişehir'in çiğ böreğinden yiyeceğiz. Porsuk çiğ böreğe geldik. Gelin hep birlikte çiğ böreğin tadına bir bakalım.
Evet, şimdi de Hamamönü Çarşısı'ndayız. Böyle genelde çerezler, baharatlar falan satılıyor. Buranın da bir özelliği varmış sanırım. Ne ya?
Yani biraz daha böyle orta yaş ve üstüne hitap ediyor gibi. Öyle bir izlenim almıştık <laughs> üniversitedeyken.
Evet, genelde zaten böyle gençlerden çok böyle alışverişe gelen böyle ebeveynler, orta yaşlılar ve yaşlılar var gibi zaten. Ama güzel bir çarşı, gelirseniz gezmenizi tavsiye ederim. Böyle tekstil ürünleri de var, baharatlar da var. Gayet güzel bir yer.
Karakedi bozacısı da burada. Şimdi oraya doğru gidiyoruz.
Oraya gidiyormuşuz. Hadi Karakedi Bozacısı'na gidelim. Evet, şimdi Karakedi Bozacısı'ndayız. Eskişehir'e gelirseniz boza içmeden gitmeyin dediler. O yüzden biz de boza içmeye geldik. Şimdi tadına bakacağım. Bakalım bozamız nasıl. Öyle bozayı çok arayan birisi değilim ama lezzeti gerçekten çok güzel. Gelirseniz içmenizi tavsiye ederim. Özellikle bir bardak bozada birçok vitamin var. Ekranda da bozanın faydalarını sizlere gösteriyorum. Buraya gelirseniz Karakedi Bozacısı'na uğramayı unutmayın. Evet, şimdi Karakedi Bozacısı'ndan çıktık. Hamam yolundan Odunpazarı'na doğru gidiyoruz. Yaklaşık böyle bir buçuk kilometre falan. on beş dakika yirmi dakika arası falan sürüyor yürüme yolu. Eskişehir'in iyi yanlarından bir tanesi de böyle garda merkezde iniyorsun. Bütün, bütün gideceğin böyle ana gezilecek yerler merkeze çok yakın. O yüzden gezmesi çok keyifli ve çok güzel. Hem yürüyorsunuz böyle etrafı gözetliyorsunuz hem de çok güzel bir gezi yapıyorsunuz. Şimdi de Odunpazarı'na doğru yola çıktık. Bakalım Odunpazarı'nda bizi neler bekliyor.
Evet, şimdi Odunpazarı'na geldik. Odunpazarı'na ilk başta modern müzeyle başlıyoruz. Bu modern müze yeni yapıldı. O yüzden biz de ilk defa gezeceğiz. Gelin bakalım içeride modern müzede neler var, hep birlikte bakalım. Burası modern hatlarla tasarlanmış bir sanat müzesi olarak geçiyor. Müze pazartesi günleri kapalı, diğer günler belirli saatlerde ziyarete açık. Giriş ücreti tam otuz T L, indirimli yirmi T L. Müze kart ne yazık ki geçmiyor. Müzedeki eserler zamanla değiştiriliyor ve farklı zamanlarda farklı sergiler olabiliyor. Eserleri incelerken mutlaka açıklamaları okumanızı tavsiye ederim. Çünkü basit olarak göreceğiniz bir eserin bile ne denli derin anlamlara geldiğini fark edince şaşıracaksınız. Evet, modern müze gezimizin sonuna geldik. Elimizden geldiğince görselleri sizlere aktarmaya çalıştık. Nasıldı Hande? Beğendin mi modern müzeyi?
Beğendim ben. Görseller, resimler, işte vermek istedikleri mesajlar hepsi güzeldi bence. En güzeli de Japon bambu ustasının yaptığı eser. İşte hiçbir yapıştırma kullanılmadan sadece elleriyle bambuları örerek ve bağlayarak yapmış eseri.
Evet, benim de en çok beğendiğim bambulardan yapılan eserdi. Genel olarak modern müze gezimiz bu kadardı. Şimdi Odunpazarı evlerinin ara sokaklarındayız. Odun pazarını gezeceğiz. Bakalım Odun pazarında bizi başka daha neler bekliyor. Evet, şimdi de Atlıhan Çarşısı'ndayım. Gördüğünüz üzere şöyle etrafımda incik boncuk böyle lüle taşından yapılmış güzel el sanatları mevcut. Çok hoş bir yer. Gelirseniz Odun Pazarı'nda da buraya uğramanızı tavsiye ederim.
Şimdi de Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı Yılmaz Büyükerşen'in Eskişehir'e kazandırdığı Balmumu Müzesi'ne geldik. Bu müzede tarihi kişiler ile yerli ve yabancı ünlü iki yüz dört kişinin balmumu heykeli yer almaktadır. Giriş ücreti tam bilet otuz T L, öğrenci yirmi T L. Müze kart ne yazık ki geçerli değil. Balmumu Heykelleri Müzesi iki bin on üç yılında bizzat Yılmaz Büyükerşen'in yıllar boyunca yaptığı heykellerle açılmıştır. Müzenin gelirleri bağış şartı gereğince kız çocukları ile engelli çocukların eğitimi için kullanılmaktadır. Müze pazartesi günleri kapalı, diğer günler belirli saatlerde açıktır. Evet, şimdi de Balmumu Müzesi'nden çıktık. Sağımızda hemen modern müze bulunuyor. Solumuzda da Balmumu Müzesi bulunuyor. Balmumu Müzesi Eskişehir'de benim favori müzem. En sevdiğim müze. Böyle gerçekten ünlülerin olsun, siyasetçilerin olsun, böyle tanıdığımız simaların gerçekten birebir balmumu heykellerini yapmışlar. Gerçekten çok güzel. Sen nasıl buldun Hande? Nasıldı Balmumu Müzesi?
Ben daha önce de gezdim. Şimdi e, eklemeler olmuş. Sürekli güncelleniyor herhalde. Çok güzel. Özellikle böyle yaklaşınca insan bir an canlanacak gibi hissediyor. Çok gerçekçi olmuş.
Evet, gerçekten çok gerçekçi. Bu arada elimizden geldiğince görüntüleri size aktarmaya çalıştık ama bazı yerlerde görüntü almak yasaktı. Böyle oralar da böyle en can alıcı yerleriydi. O görüntüleri de ancak gelerek görebilirsiniz. Eskişehir'e gelirseniz gelmelerini buraya kesinlikle tavsiye ediyoruz.
Ayrıca heykellerin hepsi de e, Belediye Başkanı Yılmaz Büyükerşen tarafından yapılmış. iki yüz dört tane heykel var. E, müzenin gelirleri de e, engelli ve kız çocukların eğitimine katkı amaçlı kullanılıyor.
Evet, Yılmaz Büyükerşen'e gerçekten sonsuz saygı duyuyoruz. Ellerine sağlık. Kendisi ve arkadaşlarının yardımıyla tek tek yapmışlar. Gerçekten çok güzel bir müze de olmuş. Evet, Balmumu Müzesi'ni de burada kapatıyoruz. Gezimize son hızla devam ediyoruz. Bir sonraki durakta görüşmek üzere.
Evet, Eskişehir gezimiz son hızla devam ediyor. Şimdi Porsuk Çayı Adalar bölgesine geldik. Şimdi Porsuk Çayı'nı gezmek için bota bindik. Bot kişi başı ücreti on beş T L. Şimdi botun kalkmasını bekliyoruz. Birazdan kalkacak. Elimizden geldiğince de Porsuk Çayı'nın güzel görsellerini sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Umarım keyifli bir bot gezisi olur. Bakalım Porsuk Çayı'nda bizi neler bekliyor. Evet, şimdi de Haller Gençlik Merkezi'ne geldik. Gördüğünüz gibi arkamızda bulunuyor. İçeride böyle hediyelik eşyalar, böyle yeme içme yerleri, el sanatları falan var. Gayet otantik güzel bir yer. Gelin hep birlikte bir içeriye bakalım. Evet, şimdi de Üniversite Caddesi'ndeyiz. Gördüğünüz üzere işlek bir cadde, arabalar geçiyor. Bu yan tarafında kafeler bulunuyor. Arka tarafta üniversitenin apartları bulunuyor. Böyle konaklama yerleri falan bulunuyor. Öğrencilerin genelde böyle okula giderken olsun, çarşıya giderken bolca kullandığı bir yol. Yan tarafımda da şöyle göstereyim. Espark bulunuyor. Eskişehir'e sabah saat biz on bir gibi falan geldik. Geldiğimizden beri böyle öğlen sıcağında bile işlekti. Gayet güzel bir şehir. Eskişehir'i gerçekten böyle insanlarını olsun, ortamını olsun gerçekten çok seviyoruz. Eğer Eskişehir'e gelmediyseniz mutlaka gelmenizi tavsiye ederim.
Evet, Eskişehir gezimiz son hızla devam ediyor. Hafif yağmur atıştırdı. Sizler için durdurak bilmeden gezmeye devam ediyoruz. Gördüğünüz üzere arkamda Anadolu Üniversitesi bulunuyor. Birçok kişinin dışarıdan okuyup da girişini bile görmediği üniversiteyi E Y K kanalı sayesinde girişini görüyorsunuz. İçeriye girmeyeceğiz çünkü daha gezecek çok yerimiz var. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Eskişehir gezimiz son hızla devam ediyor. Evet, aslında Hatay'ın soslu döneri meşhurdur ama Eskişehir'de de Donas'a gelip soslu döner yiyebilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli. Tavsiye ederim. Evet, yemek yemeye de Abdüselam Balaban Kebap lokantasına geldik. Tam bir esnaf lokantası. Eskişehir'de çok methettiler. O yüzden biz de geldik. Evet, gördüğünüz üzere önümde sorpalı balaban karışık köfte bulunuyor. Şimdi tadına bakacağım. Bakalım denildiği kadar güzel mi? Evet, Eskişehir'de yemek yenecek yerler arasında burayı da size tavsiye ediyoruz. Abdüselam Balaban köfteyi deneyebilirsiniz. Afiyet olsun. Evet, Abdüselam Balaban Kebap'tan çıktık. Şimdi tekrar gördüğünüz üzere çarşıya geldik. Gayet kalabalık ve yoğun. Şimdi Abdüselam Balaban Kebap'tan bahsedeceğim. Genel olarak kebap gerçekten güzel. Böyle İskender'in köfteli hali. E, gelirseniz gerçekten tavsiye ederim. Geldiğinizde tekrar oraya gider misiniz derseniz büyük ihtimal gitmem. O kadar büyük bir lezzet bırakmadı. Başka yerler denerim. Fiyatı da esnaf lokantasına göre bir tık yukarıda. Onu da bilin. Zaten fiyat listesinde şu anda ekranda paylaşıyorum. Şimdi de çarşıda biraz daha turlayalım. Sonrasında sonrasında adalar bölümüne doğru geçiş yapacağız. Orada görüşürüz.
Evet, Eskişehir videomuzun sonuna geldik. Elimizden geldiğince Eskişehir'in birçok noktasını gezip sizlere göstermeye çalıştık. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Biz Eskişehir'e zaten daha önce de gelmiştik. Eskişehir'i çok seviyoruz. Gayet de memnun ayrılıyoruz. İlerleyen zamanlarda tekrardan ziyaret etmeyi düşünüyoruz. Bu arada kanalımızı takip edip güncel videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu da beğendiyseniz like tuşuna, beğenmediyseniz dislike tuşuna da basabilirsiniz. Eskişehir videomuz hakkındaki yorumlarınızı yorum olarak da belirtmeyi unutmayın. Umarım keyifli bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. İyi günler.